Esma, ne oluyor Allah aşkına?
Hı. Ya pardon, ben alışamadım sadece.
Neye alışamadın ki? Ben tatile gitmeden önceki benim. Ya da bir yerimde bir değişiklik var ama ben fark edemiyorum.
Hayır tabii. Sadece bir Arhan'la beraber aynı odada çalışıyor olmak biraz garip.
Bak, bir konuda anlaşalım. Evet, Ömer Arhan'ın kızıyım. Ama önce Hande'yim ben. Yani birkaç hafta önce sohbetler edip gülüştüğün kişiyim. Bu yüzden lütfen bana karşı nasıl davranman gerektiğini falan düşünmeye kalkma. Tek bir isteğim var, o da kaldığımız yerden devam etmek. Anlaştık mı?
Anlaştık. Pardon. Efendim? İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim iyiyim. Dediğim gibi canım sıkkın biraz. Selim Bey'le atıştık da.
Neden peki?
Önemli bir şey değil. Bak ne diyeceğim. Çıkabilir misin? Seni çok görmek istiyorum.
Ama bitirmem gereken işler var. Öyle pat diye çıkamam biliyorsun.
Zekeriya nerede?
Şey bilmiyorum, bugün hiç görmedim. İşe de gelmedi.
Gelmediğini biliyorum. Sana bir şey söyledi mi gelip gelmeyeceğini filan?
Hayır.
Peki.
Alo.
Alo. Niye bağırıyorsun ha? Sesi buraya kadar geldi.
Önemli bir şey değil. Sinirli biraz anlaşılan.
Her zamanki hali. Ee, çıkıyor musun şimdi?
Gerçekten çıkamam. Şu anda mesai saatindeyiz biliyorsun.
Tamam. Öğle tatiline az bir şey kalmış. Öğle tatilinde görüşürüz. Buna da bir itirazın yok herhalde.
Hayır tabii ki.
Tamam, ben Pierre Loti'deyim. Çok bekletme beni. Esma. Seni özledim.
Ben de seni. Tamam, on ikide.